Çocukları da kaçıran, kaçırılan anneler H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önündeki nöbetlerinin bininci gününe yirmi dokuz Mayıs'ta girecek. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu paylaşım yaptı. Annelerin cesareti tüm terör örgütlerini çökertecek dedi.
Çocuğumun hayali hafız olmaktı. yirmi üç hatim ezberleyen bir çocuktu.
Benim kızım çalışıyordu. Bir gün saat yedide gitti, artık gelmedi.
Benim çocuğumun hayallerini çaldılar. Yani ne istiyorlar bizden?
Hayallerini çaldılar, hayatlarını kararttılar ama umutlarını yıkamadılar.
Yüzde kırk işitme engelli benim kızım dört H D P P K K milisleri farklı bahanesiyle çarşıya götürmüş. Orada kendi arabasına atmış, götürmüş P K K'ya teslim etmiş.
O yavrularımızı söke söke sizden alacağız.
Çocukları terör örgütü tarafından dağa kaçırılan annelerin evlat nöbeti yirmi dokuz Mayıs'ta bininci gününe girecek. Bekleyiş çocukların son görüldüğü yerde, yani H D P İl Başkanlığı önünde gece gündüz aralıksız sürüyor.
Ben ölene kadar ben oğlumun peşini bırakmıyorum.
Bir telefon açmadı, bir şey, bir şey söylemedi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ailelerin feryadını Twitter hesabından paylaştı.
Siz de gelin oğlum. Belki siz de bir yerde görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Oğlum geri dön, yeter artık. Senin kardeşini de şehit etmişler. Geri dön, yetimlerine bak.
Soylu paylaşımında annelerin cesareti P K K ve tüm terör örgütlerini çökertecek ifadelerini kullandı. Evlat nöbetinin birinci günü yaklaşıyor. Bin gündür tarihe ilmek ilmek işlenen, silahları olmadan terör örgütünü eriten bir cesaretin hikayesi. Her defasında daha yüksek sesle haykırıyoruz. Annelerin cesareti P K K ve tüm terör örgütlerini çökertecek.
Cumhuriyet Halk Partisi seçim güvenliği için bir ilki gerçekleştirecek. Seçimden önce seçim tatbikatı yapılacak.
Sandık görevlileri sandıkların başına geçecek, eksiklikler görülecek. Seçimden önce seçim tatbikatı yapılacak. Seçimlere yaklaşık bir yıl kaldı. Partiler çalışmalarını hızlandırdı. Cumhuriyet Halk Partisi bir ilki gerçekleştirecek. Seçimden önce seçim tatbikatı yapacak. Grup Başkan Vekili Özgür Özel tatbikatla eksikleri görme şansı bulacaklarını söyledi. Birinci önceliğimiz seçim güvenliği dedi. Seçimden önce bir seçim tatbikatı yapılacak. Sandık görevlilerimizin fiilen katılacağı bu tatbikatta durumumuzu bir kez daha görme ve varsa eksikliklerimizi giderme şansımız olacak. Seçim günü oy verme işleminin başlamasından itibaren birinci önceliğimiz seçim güvenliği olacak.